Evet gençler, e, bugünkü dersimizde ondalık gösterenin onun kuvvetini kullanarak çözümlemeyi anlatacağım. Şimdi e, önce biraz hatırlatma yapacağız. Yani ondalık gösterimlerde onun kuvvetini nasıl yazılır ondan bahsedeceğim. E, örneğin e, üç yüz yirmi dört tam binde yedi yüz seksen dokuz ondalık sayısından bahsedelim. Şimdi bunun basamak ve basamak değerlerini kullanarak onun kuvveti olarak çözeceğiz. E, virgülden önceki kısım tam kısmı gösterir. Burası tam kısımdır. Virgülden sonraki kısım ise yani yedi yüz seksen dokuz ise burası ondalık kısmı gösterir. E, tam kısımda birler, onlar, yüzler olsaydı binler, on binler, yüz binler diye basamağı diye giderdi. Yani dört burada birler basamağıdır. Birler basamağı. iki burada onlar basamağıdır. üç burada yüzler basamağıdır. Ee, virgülden sonraki ilk sayımız, ondalık kısmında virgülden sonraki ilk sayımız onda birler basamağıdır. İkinci basamağımız yüzde birler basamağıdır. Virgülden sonraki ikinci basamak, virgülden sonraki üçüncü basamak da binde birler basamağıdır. Binde birler basamağı. Şimdi sayımızı çözümleyelim. üç çarpı yüz yapar. Neden yüz? Çünkü yüzler basamağındaki rakamımız üç. Yüzler basamağında üç olduğuna göre üç ile yüzü çarpmam lazım. Artı. Onlar basamağında iki var. iki çarpı on artı dört çarpı bir. Artı onda birler basamağında yedi var. yedi çarpı onda bir. Yüzde birler basamağında sekiz var. sekiz çarpı yüzde bir. Ve e, binde birler basamağında dokuz var. dokuz çarpı binde bir şeklinde yazıldı. Şimdi burada onun kuvvetleri nasıl geçiş yapıyorum? yüz dediğimiz e, sayı onun karesidir. Artı on dediğim sayı onun e, birinci kuvvetidir. Artı bir dediğimiz sayı onun sıfırıncı kuvvetidir. Yani her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. O yüzden onun sıfırıncı kuvveti olarak yazdım. Gelelim ondalık kısma. Ondalık kısımda bir bölü on. bir bölü on ifadesi onun eksi birinci kuvvetidir. bir bölü yüz onun eksi ikinci kuvvetidir. Ve bir bölü bin de, şurada bin olması lazım. bir bölü bin de onun eksi üçüncü kuvvetidir. İşte şu en altta yazdığım ifade ondalıklı sayıları onun kuvveti olarak çözümleme kısmına giriyor. E, ama bunu bilmek için de sayının basamak ve basamak değerlerini de bilmek gerekiyor. O yüzden e, bu paylaşımı yaptım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Sayımız e, demiş ki aşağıda verilen ondalık gösterimin on sayısının kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. elli iki tam onda dört. elli iki tam onda dört. Bakın onlar basamağında beş var. O zaman şunu yazacağım. beş çarpı onun birinci kuvveti artı artı iki çarpı onun sıfırıncı kuvveti. Neden sıfır? Çünkü her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Yani birler basamağında iki olduğunu gösterir. Onda birler basamağında da dört var. dört çarpı onun eksi birinci kuvveti olarak yazıldı. on sekiz tam yüzde yetmiş beş. bir çarpı onun birinci kuvvetidir. Onlar basamağında bir olduğu için. sekiz çarpı onun sıfırıncı kuvvettir. Onun sıfırıncı kuvveti bir yapar. sekiz çarpı bir yapar sekiz. Artı yedi çarpı onun eksi birinci kuvvetidir. Artı beş çarpı onun eksi ikinci kuvvetidir. bir çarpı onun birinci kuvveti, sekiz çarpı onun sıfırıncı kuvveti, yedi çarpı onun eksi birinci kuvveti ve beş çarpı onun eksi ikinci kuvveti. yüz seksen üç tam binde yedi yüz doksan dört. yüz seksen üç tam binde yedi yüz doksan dört. yüz seksen üç tam binde yedi yüz doksan dörtte e, yüzler basamağında bir var. Yani bir çarpı yüz. yüz neydi? onun karesi. bir çarpı onun karesi. Artı onunla bir, e, birler, onlar basamağında sekiz var. sekiz çarpı onun birinci kuvveti. Artı birler basamağında üç var. üç çarpı onun sıfırıncı kuvveti. Artı onda birler basamağında bir var. bir çarpı onun eksi birinci kuvveti. Artı yüzde birler basamağında dokuz var. dokuz çarpı onun eksi ikinci kuvveti. Artı dört çarpı onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde yazılır. iki yüz bir tam binde dört yüz beş. iki çarpı yüz yapar. Yani iki çarpı onun karesidir. Artı sıfır çarpma işleminin yutan elemanı olduğu için sıfır çarpma işlemini yazmaya gerek yok. bir çarpı onun sıfırıncı kuvveti olarak yazacağım. bir çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı dört çarpı onun eksi birinci kuvveti. Gene sıfır var. sıfır yazmaya gerek yok. beş çarpı onun eksi üçüncü kuvveti olarak yazacağız. Ee, altı tam binde iki yüz otuz dört. altı tam binde iki yüz otuz dört. Şöyle olacak. altı çarpı onun sıfırıncı kuvveti. iki çarpı onun eksi birinci kuvveti. üç çarpı onun eksi ikinci kuvveti. dört çarpı onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde yazılır. sekiz tam binde üçte sekiz çarpı onun sıfırıncı kuvveti birler basamağında olduğu için üç çarpı onun eksi üçüncü kuvveti olur. Binde birler basamağında olduğu için. Çözümlenmiş hali bu şekilde olacak. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, ikinci soruda e, şunu yapacağız. E, bize sayımızı vermiş, çözümlenmiş halini vermiş. Bizden sayımızın ne olduğunu soruyor. E, dolayısıyla e, bir çarpı onun kübü. E, onun kübü, bakın şöyle diyelim. E, Önce sayımızı bir oluşturalım. Burası onun üçüncü kuvveti. Burası onun ikinci kuvveti, yani yüzler basamağı. Bu binler basamağı olacak. Onun birinci kuvveti onlar basamağı. Onun sıfırıncı kuvveti de birler basamağıdır. Tam kısımda her zaman birler, onlar, yüzler, varsa binler, varsa on binler diye gider. Virgülden sonraki kısım işte e, onun eksi birinci kuvvetidir. Sonra varsa onun eksi ikinci kuvveti, varsa onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde gider. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bu şablonu oluşturduktan sonra bir çarpı onun küpü. Yani sayımızın e, binler basamağında bir olduğunu gösterir. Yüzler basamağında bir olduğunu gösterir çünkü bir ile çarpılmış. Onlar basamağında dört var, o zaman dört ile çarpıldığını gösterir. E, onun sıfırıncı kuvvetiyle beş çarpılmış. Demek ki birler basamağında beş var. Yani buraya beş yazacağım. E, beş yazıyorum. Ve ondan eksi birinci kuvveti de altı olduğu için, onun eksi birinci kuvveti altı olduğu için buraya da altı yazacağım. Buraya beş, buraya altı yazacağım şimdi. Yani sayımız bin yüz kırk beş tam onda altı olur. Ee, yine sayımızın binler basamağında dokuz var. dokuzla başlayacak. Yüzler basamağında altı var. altı olacak. Dikkat edin, onun birinci kuvvetiyle herhangi bir sayı çarpılmamış. Dolayısıyla sıfır ekledim. Onun sıfırıncı kuvvetiyle yedi olacak. Yani sayımızın tam kısmı dokuz bin altı yüz yedi tam. Onda birler basamağında beş var. Yüzde birler basamağında altı var. dokuz bin altı yüz yedi tam binde elli altı, şey, yüzde elli altı şeklinde yazıldı. yedi çarpı onun dördüncü kuvveti. Bakın yedi çarpı onun dördüncü kuvveti demek on binler basamağında olacak. Yani yedi, yedi ile başlayacak. Binler basamağında herhangi bir sayı yok. sıfır. Yüzler basamağında herhangi bir sayı yok. sıfır. Onlar basamağında herhangi bir sayı yok. sıfır. Ama onun sıfırıncı kuvveti beş. Onun sıfırıncı kuvveti demek birler basamağı demek. Birler basamağında beş olacak o zaman. yetmiş bin beş. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Doğru yaptık tam kısmı. Geçelim ondalık kısma. Ondalık kısımda ilk sayımız altı olması lazım. on üzeri eksi bir ile çarpıldığı için. Sonra sıfır ekliyorum. Neden sıfır ekliyorum? Onun eksi ikinci kuvvetiyle çarpılmış herhangi bir sayı yok. Ve onun eksi üçüncü kuvvetiyle çarpılmış olan sayımız da sekiz. Yani yetmiş bin beş tam binde altı yüz sekiz yapacak. Devamını yapıyoruz. sekiz çarpı, sekiz çarpı onun karesi. sekiz çarpı onun karesi demek yüzler basamağında sekiz olduğunu gösterir. Onun birinci kuvvetiyle herhangi bir sayı yok. Çarpılmamış sıfır. Onun sıfırıncı kuvvetiyle sekiz çarpılmış. sekiz yüz sekiz tam. Ee, onun eksi birinci kuvvetiyle çarpılmış herhangi bir sayı yok. sıfır. Onda birler ve yüzde birler basamağına iki tane sekiz ekliyorum. Çünkü e, onda e, şey yüzde birler ve binde birler basamağına iki tane sekiz ekliyorum. Onun eksi ikinci kuvveti ve onun eksi üçüncü kuvveti sekiz, sekiz olduğu için. sekiz yüz sekiz tam binde seksen sekiz yapacak.
Ee, geçelim bir sonrakine. bir çarpı onun karesi, yani yüzler basamağında bir var. Ee, onlar basamağında altı var. Birer basamağında yedi var. yüz altmış yedi tam. Ee, onda birler basamağı sıfır, yüzde birler basamağı sıfır, binde birler basamağında şey da sekiz var. Çünkü binde birler e, onun eksi üçüncü kuvveti yaptığını biliyorum ve sekiz ile çarpıldığı için yüz altmış yedi tam binde sekiz yapacak. Geçelim buna. Gene yedi çarpı on üzeri dört demiş. O zaman on binler basamağıdır. Ee, onun binler basamağı, yüzler basamağı, e, onlar basamağı ve birler basamağında sıfır var. E, dolayısıyla onun eksi, e, eksi birinci kuvveti de yok. Yani onda birler basamağında sıfır, yüzde birler basamağında da altı olacak. yetmiş bin tam, yetmiş bin tam yüzde altı yapar. Yan sayfaya geçiyoruz. kırk beşinci sayfaya geçiyorum. yedi çarpı onun kübü, altı çarpı onun sıfırıncı kuvveti, sekiz çarpı onun eksi üçüncü kuvveti. A B C D tam E F G eşitliğine göre A artı B eksi C eksi D artı E F G işlemin sonucu nedir? Önce bu ifadenin bulunması lazım. yedi çarpı onun kübü. yedi çarpı onun kübü demek binler basamağında yedi var demek. Ee, o zaman e, onun karesi yok. Onun birinci kuvveti yok. Onun sıfırıncı kuvveti altı var. Yani yedi bin altı yapar. Virgül. Onun eksi birinci kuvveti sıfır, onun eksi ikinci kuvveti sıfır, onun eksi üçüncü kuvveti sekiz olacak. Yani sayımız yedi bin altı tam binde sekiz. Şimdi bana bu sayının zaten A B C D virgül E F G olduğu söylenmiş. Yani sırayla eşleştireceğim. A B C D virgül E F G. O zaman A artı B yedi artı sıfır eksi C eksi D C eksi D sıfır eksi eksi altı artı E F G. E F G demek sıfır artı sıfır artı sekiz demek. yedi artı sıfır yedi yapıyor. Eksi e, sıfır eksi altı, pardon şurada bir tane eksi olması lazım. Evet doğru, sıfır eksi altı eksi altı yapacak. Burada iki tane eksi geldi. E, artı sıfır artı sıfır artı sekiz sekiz yapar. yedi eksi eksi altı çıkarma toplamaya dönüşüp eksi altının tersi artı altı. yedi artı altı artı sekiz. yedi altı daha on üç, on üç sekiz daha yirmi bir yapacak. İşlemimizin doğru cevabı yirmi bir olacak. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. beş çarpı onun karesi artı altı çarpı onun eksi birinci kuvveti artı yedi çarpı onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde çözümlenen ondalık kesirimin basamak değerleri toplamını bulunuz. Basamak değerlerinin toplamı demek zaten bu sayının kendisini bulmak demek. Yani ben bu sayının kendisini bulduğumda basamak değerleri toplamını bulmuş olurum. Dolayısıyla beş çarpı onun karesi yani yüzler basamağında beş olduğunu gösterir. Onlar basamağında sıfır olduğunu gösterir. Birler basamağında da sıfır olduğunu gösterir. Çünkü beş yüz tam olacak.
E, onda birler basamağında altı var. E, on üzeri eksi bir ile çarpılmış olan sayımız altı olacağı için o zaman on üzeri eksi bir ile altı çarpıldığı için buranın altı olması lazım. Ve e, yüzde birler basamağında sıfır, binde birler basamağında da yedi olacak. Dolayısıyla e, sayımız beş yüz tam e, binde altı yüz yedi yapar. Dediğim gibi bu sayıyı bulmak sayının basamak değerlerini bulmaktır zaten. Yani beş çarpı yüz artı altı çarpı onda bir yani onda altı artı binde yedi. Hepsinin toplamı yine beş yüz tam binde e, altı yüz yedi yapacak. altı çarpı onun birinci kuvveti artı yedi çarpı on eksi iki şeklinde çözümlenen ondalık kesre hangi sayı eklendiğinde yüz olur? Önce sayımızı bulmam lazım. Hemen sayımızı bulalım. Sayımız altı çarpı onun birinci kuvveti demiş. Yani altı ile başlayacak. Ee, onlar basamağında altı, birler basamağında sıfır olacak. Onda birler basamağında e, sıfır var. Binde birler basamağı, şey yüzde birler basamağında yedi var. Sayımız altmış tam yüzde yedi. Bana hangi sayı eklendiğinde yüz yapıyor diye sormuş. O zaman yüzden e, altmış tam yüzde yediyi çıkartıyorum. altmış tam yüzde yediyi çıkartıyorum. Çıkartacağım. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya geldik yok. Buna geldik yok. Buna geldik yok. Buradan bir onluk aldık. Burada sıfır oldu. Burada buna gitti. dokuz, dokuz, dokuz. Bu da on olacak. ondan yedi çıkacak üç. dokuzdan sıfır çıkacak dokuz. dokuzdan sıfır çıkacak dokuz. dokuzdan altı çıkacak üç. Yani sayımıza eklenmesi gereken değer otuz dokuz tam yüzde doksan üç olması gerekiyor. Altıncı soruyla devam ediyoruz. A sayısı dört çarpı onun karesi artı beş çarpı on üzeri eksi bir. B sayısı beş çarpı onun birinci kuvveti artı altı çarpı onun eksi ikinci kuvveti olduğuna göre A artı B nedir? Önce A sayısını bulmam lazım. Sonra B sayısını bulmam lazım. Eksik kalan basamakları sıfırla tamamlayıp sonra virgülleri alt alta gelecek şekilde toplama işlemi yapmam lazım. Hemen A sayısını buluyorum. A sayısı e, dört çarpı onun karesi dediğine göre e, yüzler basamağı dört olacak. Onlar basamağı sıfır, birler basamağı sıfır ve onda birler basamağı beş. Yani dört yüz tam onda beş. B sayısına bakıyorum. B sayısı. B sayısı beş çarpı onun birinci kuvveti. beş çarpı onun birinci kuvveti olduğuna göre onlar basamağı beş olacak. Birler basamağı altı ve e, onda birler basamağı sıfır olacak. Yüzde birler basamağı altı. Yani sizden dört yüz tam onda beş elli virgül sıfır altıyı toplamamızı istiyor. Eksik olan basamağı sıfırla tamamladım. altı, beş, sıfır, beş, dört. Yani sayımız dört yüz elli tam yüzde elli altı yaptı. bir tam dört bölü beş. bir tam dört bölü beş kesri onun kuvveti şeklinde çözümleyin. Şimdi e, bir tam dört bölü beş onun kuvveti şeklinde yazmak için paydasını on yapmam lazım en az. O zaman e, beşin iki ile çarparsam on yapar. Yani bir tam onda sekiz olacak. bir tam onda sekizi ondalık sayı olarak yazdığımda bir virgül sekiz yapar. bir virgül sekizi onun kuvveti olarak yazacağım. bir çarpı onun sıfırıncı kuvvetidir. Neden? Çünkü birler basamağında bir var. E, dolayısıyla onun sıfırıncı kuvveti bir olacak. Ve artı onda birler basamağında sekiz var. sekiz çarpı onun eksi birinci kuvveti şeklinde düzenlemiş olduk. bir çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı sekiz çarpı onun eksi birinci kuvveti şeklinde e, düzenleyeceğiz. Bir sonraki soruya geldim. üç bölü sekizi onun kuvvetlerine göre düzenleyelim demiş. üç bölü sekiz kesrini. Şimdi az önce yaptığım gibi paydasını on, yüz veya bin yapmaya çalışacağım. O zaman e, sekizi yüz yirmi beş ile çarparsam bin yapar. Hem payını çarpıyorum hem paydasını çarpıyorum. yüz yirmi beş ile üçün çarpımı üç yüz yetmiş beş bölü bin. Yani bu değerde ondalık olarak yazdığımızda bin de üç yüz yetmiş beşe tekabül eder. Dolayısıyla bunu ondalıklı olarak çözümleyeceğiz. Onun kuvvetleri şeklinde çözümleyeceğiz. sıfır var, onu yazmaya gerek yok. O zaman üç çarpı onun eksi birinci kuvveti artı yedi çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı beş çarpı onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde düzenlemiş olduk. on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki ve on üzeri eksi üç şeklinde olduğu için. kırk beşinci sayfayı da bu şekilde yapmış olduk. Ee, kırk yedinci sayfada üstün üstüne geçtim. Ee, Bir sayının üslü bir ifadenin üstü alınırken üstleri çarpıyorum. Yani beşin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti üç ile dört çarpımında beşin on ikinci kuvveti yapar. beşin ikinci kuvvetinin altıncı kuvveti burada altı ile ikiyi çarpınca beşin on ikinci kuvveti yapar. Şimdi şu alttaki ve şu ikisi çok önemli. Negatif bir sayının tek kuvvetleri sonuç daima negatif çıkar. Negatif bir sayının çift kuvvetinde sonuç daima pozitif yapar. Yani üstün üstünü alırken negatif sayılarda negatif sayılarda dıştaki kuvvete bakacağım. Dıştaki kuvvet çiftse sonuç pozitif çıkacak. Dıştaki kuvvet tekse sonuç negatif çıkacak. Yani bu iki, bir, ikisi birbirinin aynısı gibi görünüyor ama aynısı değildir. Eksi üçün karesinin üçüncü kuvveti. Eksi üçün karesi e, pozitif yap, şey negatif yapar. Negatif bir sayının e, tek kuvveti negatiftir. üç ile ikiyi çarparsam eksi üçün altıncı kuvveti olur. Bu ise e, içerisi negatif yapar. Negatif bir sayının karesi pozitif yapar. Dolayısıyla eksi üçün altıncı kuvveti olur. O da üçün altıncı kuvvetine eşittir diyoruz. Şimdi geçelim örneklerine. Ee, birinciyi zaten kendi çözmüş. İkinci de e, beşin eksi birinci kuvvetinin karesi. Eksi bir ile artı iki çarpınca beşin eksi ikinci kuvveti olacak. Üçüncü de altının ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. dört ile ikinin çarpımından altının sekizinci kuvveti olacak. Ee, bir sonrakinde iki ile eksi üçü çarparsam iki ile eksi üçün çarpımı eksi altı, beşin eksi altıncı kuvveti olacak.
Eksi bir ile dördün çarpımı eksi dört, dördün eksi dördüncü kuvveti olacak. Yani üstleri çarpıyoruz, taban aynen kalıyor. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı artı yapar. üç kere üç dokuz, onun dokuzuncu kuvveti olarak kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı. üç kere üç dokuz, onun dokuzuncu kuvvetidir. Eksi beş ile eksi ikinin çarpımı on, artı on, sekizin onuncu kuvveti olur. Eksi beş ile eksi dördün çarpımı artı yirmi, ikinin yirminci kuvveti olarak yazılır. Şimdi e, buraya dikkat. Eksi üçün karesi, pardon, eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı altı, eksi üçün altıncı kuvvetidir. Bakın, ben burada şu ifade yerine, şu ifade yerine şunu da yazsam doğru olur. Eksi üçün altıncı kuvveti aynı zamanda üçün altıncı kuvvetidir. Yani negatif bir sayının çift kuvveti pozitif yapar. Ee, o yüzden şuradaki iki çift olduğu için, dışarıdaki iki çift olduğu için sonuç pozitif yapıyor. Eğer bu tek olsaydı önüne eksi koymak zorundaydım. Aynı şey burada da var. Ee, bu ifade eksi ikinin eksi ikinin üç ile eksi ikiyi çarparsam eksi altıncı kuvvettir. Ben bunu eksi ikinin eksi altıncı kuvveti yerine şöyle de yazabilirim. ikinin eksi altıncı kuvveti şeklinde yazabilirim. Yani değişen bir şey olmuyor. Bir sonraki eksi, eksi üçün üçüncü kuvvetinin eksi üçün üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti. Yine aynı şekilde çarptığımda e, eksi üç tabanında eksi üç tabanında üç ile eksi ikinin çarpımı eksi altı yapacaktır. Yani eksi üçün eksi altıncı kuvveti yapar. E, ben şu eksi üçün eksi altıncı kuvvetini şöyle yazarsam da sıkıntı olmaz. Çünkü neden? iki çift sayı. Ama buradaki sayı tek olsaydı bunu yapma şansım yoktu. Eksi üçün eksi altıncı kuvveti üçün eksi altıncı kuvvetine eşittir. Şimdi gelelim şuna. Bakın buradaki üç sayısı tek sayıdır. üç sayısı tek sayıdır. Dolayısıyla ben bu ifadeyi e, eksi beşin eksi beşin dikkat edin parantez koymadım. Eksi altıncı kuvvet olarak yazacağım. Başka da yazamam. Eksi beşin eksi altıncı kuvvettir. Çünkü üç sayısı tek olduğu için negatif bir sayının tek kuvveti daima negatif yapar. O yüzden hiç parantez almıyorum. Parantez alırsam sıkıntı olur. Pozitif yapar. Parantez almadan sonucun negatif olduğunu göstermek için eksi beşin eksi altıncı kuvveti olarak yazdım. Ee, eksi dört ile eksi yedinin çarpımı yirmi sekiz. Eksi altının yirmi sekizinci kuvveti. Ama ama parantez yok. Sonuç negatif çıkacak. Çünkü yedi tek sayı. Eğer dışarıdaki kuvvet çift sayı olsaydı, yani yedi içeride dört dışarıda olsaydı sonuç pozitif olurdu. Ama bu haliyle sonuç negatiftir. Eksi altının yirmi sekizinci kuvveti olarak yazılır. Bir sonraki soru iki çift sayı. O yüzden şöyle yazabilirim. Eksi altının parantez koydum, dikkat edin. Eksi altının çift olduğu için altı ile eksi altı ile eksi ikinin çarpımı artı yapar. Eksi altının on ikinci kuvveti, o da altının on ikinci kuvvetine eşittir. Çünkü negatif sayının çift kuvveti pozitif yapar. Eksi üç ile eksi beşin çarpımı E, eksi üç ile eksi üç, e, beşin çarpımı on beş yapar. Direkt eksi ikinin on beşinci kuvveti olarak yazdım. E, negatif çıkacak zaten on beş tek sayı. Dolayısıyla e, eksi iki üzeri on beş olarak yazdım. Ve sonuncusu da eksi bir ile eksi ikinin çarpımı artı yapar. ikinin artı ikinci kuvveti olarak yazıldı. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. E, hızlı bir şekilde özetini geçtik. Hızlı bir şekilde özetini geçtik. E, kendinize iyi bakın. Kapatıyorum.